Tüm dişlerini kaybetmiş olan hastaların implant tedavisi farklı şekillerde yapılmaktadır. İdeal durum tabii ki bütün ağzın sabit olarak tedavi edilmesidir. Yani hiç dişlerini kaybetmemiş hale getirebilmek ideal bir tedavi şeklidir. Bu da yapılabilmektedir. Alt çenede altı en az, üst çenede sekiz tane implant olmak koşuluyla alt ve üst çeneler sabit dişlerle ana diş gibi fonksiyon yapılacak şekilde restore edilmektedir. Bunun dışında alt çenede veya üst çenede iki dört implantla e, takılabilecek implant destekli hareketli protezlerde hastalar için bir çözüm olabilmektedir. Özellikle tam dişsiz hastalarda daha ekonomik çözümler veya aşırı kemik erimeleri düzeltilemediğinde bu tür protezlerle estetik sağlanmaktadır.